Oo Mustafa Bey, hoş geldin.
Geç şimdi o şu beşe. Ne iş yapacağız onu söyle.
Miço, kovayla paspası getir oğlum. Bu tekne çok pis be Mustafa. Sen bunu şöyle güzel bir kırkla.
Hoş geldin abi.
Buranın böyle içi, dışı, güvertesi, kıçı, her tarafı tertemiz olsun. Sabah erkenden şantiyede ol. Yemeğinden kesmeyeyim. Kopil, hadi sen de izinlisin bu akşam.
Ben yardım edeydim abiye. İyi biri vallahi, sabah dengeyle geldiydi.
Abin her şeyi tek başına yapacak.
Peki Yetiz abi. Hayırlı akşamlar abi, kolay gelsin.
Benim söylediğim gibi çalışırsan bir, bilemedin iki seneye kaçacak parayı ayarlarsın. Hadi sana kolay gelsin.
Gözümde canlanır koskoca mazim. Sevdiğim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, ben ne haldeyim? Gözümde canlanır koskoca mazim. Sevdiğim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benliğim, ben ne haldeyim? Efkarım birikti, sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere. Mutluluktan haber ver dilek taşı. Efkarım Birikti sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere. Mutluluktan haber ver dilek taşı. Efkarım birikti sığmaz içime. Bin sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözlere. Mutluluktan haber ver dilek taşı.